Kemal'i kandırdım.
Yogali yaz Rusça. Tamam, Yogali yaz Rusça.
Salak, Rusça yok Ali diye bir şey yok, özel isim.
Oha, harbiden doğru bu arada.
Kemal olsa kandırdım ben bunu. Seni sikerim böyle vur.
A koşuyorlar, A girdiler, A'yı hiçbir şey yapma.
Tavşan piç.
Bıraktım A'yı, adamlar A'da. Her şeyi yaparlar A'da. Midi boş mu ki?
Neydi bu? Bu neydi yani?
Aldık hele.
Bu
Dur ben şu an üstünden alayım mı?
Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz.
Kapı kırık mı? 120 yok.
Sağında bir tane.
Ban san bize bir şey olabilir.
Oğlum bura kapalıymış amına koyayım. Hileyi belli ettik boşuna ya.
Save'le bence diğer ele, siktir et ya. 6-6 girelim.
Bak.
Bu map saldıranlar mı?
Ta alırsın bu arada ya.
Saldıranlar yaparız abi. Sen rahat ol.
Ta aldın. Oyna.
Bomba patladı abi.
Bak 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 şimdi bak, sürpriz yapacağım piçlere.
Ne diyorsun ya? Baya sürpriz oldu ha.
Sürpriz.
<laughs> Baya sürpriz oldu biliyor musun ta? Ben bile şaşırdım amına koyayım.
Şok oldular.
Beklenmedik yerden geldi ama.
Son el.
Avukattan da olan var mı?
Savunma map'i miydi bu?
Yo yo, burası CT mi?
Amına koyayım ya.
Ay, TMP.
Abi her türlü kazanırız, rahat ol.
İnşallah.
Şahin bunu dediyse yarrağı yedik, kaybettik.
<laughs> Tamam abi.
Kanka bununla Bekir oyunlarda böyle ya her türlü kazanırız diyor. Her seferinde kaybediyoruz. Amını sikim ya. İşte vurdum şimdi buradan bak. Bu sefer buradan
Ne
Şorta bakıyorum.
geldim.
yaptın lan?
Şoklar. Beklemiyorlar.
Üstte oğlum adam. Ya nasıl headshot vuruyorum ya? Nasıl 40 abi?
Sen bunlarda kör olmayacaksan ben senin gözüne parmağımı mı sokayım?
Nasıl 40 oğlum o ya?
Kanka ben nasıl tek kaldım ya?
Johnny Johnny ta al şu oyunu hadi ya. Helal.
Bak iki mermime bakıyordum ya kaç tane kaldı diye.
Oğlum ultim var be.
Gözüne ayağımı sokayım.
Bir de benim kız çok konuşuyor Almanca'da.
Niye Almanca oynuyorsun?
Kapat abi.
Türkçe oyna.
Challenge yaptık.
Yo, challenge yapmadık. Ben Rusça alayım dedim. Hepiniz farklı ülke aldınız Rusçayı bulamayıp.
Cem ne oynuyor?
Benimki İtalyanca.
Hani İndonezyancaydı.
Onu Çince yaptım da sonra zor dikkat değiştirdim.
Bir oynayalım mı abi?
Smokları atıyorum o zaman ben.
Oynayalım.
Ayağımı gözüne sokun.
Oynayalım.
Drone'la gösterdikten sonra ok atacağım. Side'ın tamamını göreceksiniz.
Dodo hoş geldin kardeşim.
Dodo hoş geldin kardeşim.
Karşıdaki Sage 1-7 oynuyor bu arada. Bizim bu maçı kaybetme ihtimalimiz 0.
Ananı sikim, lambadan sekti flash.
Drone bile kör oldu.
2 var.
Ulan kırılmayacak yere kırdım.
Attım.
Aa, bir sağda. Aa, hile. Onu avukattan da olan var mı?
Flash attı. HSL.
Geldi. Short var, short var, short var cyber.
Oy.
Ananı sikeyim. Yuh!
3-7 oldu.
Bu karşıda Sage 1-7. Biz bu maçı kaybetmeyiz.
<laughs>
Hep Sage öldü amına.
2 kişi var B'de.
Vay, 10 numara fake.
Ananı sikeyim ya. Ananın avradının. Vuramadık. Fuck.
Maşallah dediğiniz 3 gün yaşamıyor amına koyayım yerinde.
Oy. O Sage'i de alsaydım güzel para alacaktık ya.
Neyse şuna bir mide bir one tek koyayım da izleyin.
A deneyelim.
Şimdi bak bu maçı bu eli alırsak söz vermeyeyim de şimdi.
Kanka bu eli nasıl alalım? Paramız yok.
Bana güvenin, bu eli alırsak bir şekilde biriniz Deagle'la falan filan böyle 3 vurur da yanlışlıkla elmaya alırsak ben maçı kazandırırım.
Hı. O benim.
%100 söylüyorum bunu size.
O benim.
E tamam amına koyayım gel.
O benim, izle.
Bu el çok önemli ama. Helal, bu bir.
Şu bir. Lovo Cyber, Olov.
Arat.
Bir tane daha pazar, bir tane daha pazar.
Markette.
O salak, o salak mermisi yok gidin.
1'e 7 oynuyor, 1'e 7 oynuyor. Helal.
Sikerim lan. Sikerim amına koyayım.
Ama alırım dedim.
Hayırdır lan?
Alırız dedim.
Alırım dedemene de alırım.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben onu ele alamayız diye zaten hadi öylesine artistik olsun diye söylemiştim.
Oğlum sen bize sadece yapmamız gerekeni söyle. Sonra gerisine karışma amına koyayım.
Sağa satır kalk sakır.
Bacanak
Tam şöyle yapalım o zaman. Takımda sumomuz var mı? Var.
Yok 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 kanka yok.
Bacanam. Yok mu?
Ha.
Tamam.
Abarttın bir tık. Bir tık abarttın.
Var var lan var.
5
Vallahi
İlk duvar
5.
İstemiyor.
tutuyor, ona dikkat.
İstemiyor ki.
Bir tık abarttın buraya.
ha.
Tık abarttın mı?
Onu yapamayız.
Dibine.
Öldüm ama. Bomba bomba geldi.
Ya abi.
Yumruk.
Hepimiz bombaya ateş ettik.
Üçümüzü de öldürüyordu adam.
Kimse bombayı vuramadı ya.
Dibine.
Mit var mit yakın.
Tekme, dövüş, kavga.
Ananı sikim, nereye geldim?
Helal bacanak.
Gelin A'ya oynayalım hadi.
Sen nereye gittin ya?
Nerede nerede nerede? Ben nerede yanlış yaptım?
Bu hiç iyi olmadı.
Oğlum taradı lan şerifle.
A'da var.
Seri oynamamız lazım.
Nerede nerede?
Backup atacaklar. Biri site.
Hadi yaparsınız.
Alta mı girdi o? Alta mı girdi?
Hay Allah.
Heaven, heaven.
Baba nasıl söylüyorsunuz ya?
Ya, oynayamadık ki seriyi ya.
Yapın sağ.
Üçü de orada bu arada.
3 sekundun kaldı.
Benimki de 30 second'ın trimester diyor.
Helal.
Oy.
Helal be.
Helal.
Oy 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 oy.
Ananı sikim be.
Bebele ayı be.
Kanka çok böyle bir sinirlendim biliyor musun?
Bu maç bizde ya.
Niye götten yemiş gibi konuştun?
Vallahi var ya kalbim tak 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 atıyor. Ultim var girelim mi? Ultim var girelim mi be hızlı?
Hadi girelim girelim hadi.
Olur olur olur. Ok da atarım ben.
Okey hadi. Ultim var. Let's go.
Adam duvar şey yapacak oraya.
Akıf 274 83 deadline abonelik hediye etmiş. Akıf'cığım teşekkür ediyorum sağ olasın.
Ben şortu vuruyorum. One tech'le.
Sinancım hoş geldin.
Bana one tech atan CyberRulz derlerdi.
Kırın kırın duvarı, kırın duvarı.
Amına koyayım sen bomba.
Bir tane hemen solda bekliyor. Bir tane hemen solda bekliyor.
Öldü o.
Bana bir kere öldüreceğim. Bura yanıyor.
Helal.
Diğeri CT gelir. A oyuncusu.
Tamam kur, tamam kurun baba, kurun baba, kurun kurun kurun.
Baba yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Easy. Easy. Kolay. Ahmet Pıkıl 400 bit. Abi ben her zaman en kötü günümde güldüren Bebek tavsiyesine teşekkür ediyorum. Yanında sevdiklerimden teker teker ayrılırken moralim bozukken sizleri izlerken keyif almaya başlıyorum. Teşekkür ederim demiş. Kardeşim benim ne demek? Biz her zaman buradayız. Bak Cyber burada, ben buradayım. Tüm BBL tayfası burada. Değil mi Cyber?
O Reis'i vursanıza.
<laughs> Tabii tabii.
Yavaşça bacaklarına iniyorum.
Paraları var, dikkatli oynayın.
Ben o Reis'i siktim.
Şu yakından şey atıyorum abi. Drone'la çık istersen.
Okey.
Orus!
Adam AP.
Duvar çekti. Bakayım. Sağda kimse yok.
Nerede nerede nerede?
Sol yakın.
Şu an biraz sıkıntıda olabiliriz.
Vallahi
Nerede?
Ne yapıyorsun ya?
Mid falan açılmış olabilir. Mid açılabilir.
Ben sinir, bu tür oyunlar benim için iyi değil gerçekten.
C4 midde düşmüş de olabilir. Top mid'e gidelim, evet güzel.
Şu an ben o Reis'i vurmadan
AWP.
ne diyorsun? Şey bu bir şeyleri içmek için içine çikolata çubuk.
Biri mid açılmış, biri short'ta AWP, biri yüksek ihtimal mid'in içinde.
Neydi bunun adı?
Ah be 80 reis.
Vuramadım adamı.
Ha, pipet.
Ben de vuramadım.
<laughs> Pipet.
Vuramadım bro ya.
İşte o çubuktan yiyorum. Yiyecek yer misiniz? <laughs> Getirin bir tane. Pipet deniyor alete. 100 yılın icadı.
Oho. Ah çok sinirlendim.
Beyler hadi ya, hadi ya.
Paratoner. Ya paratoner ne? Paratoner ne? O geçen yayın ya.
Let's go.
Vallahi zor değil ya. Vallahi zor değil ya.
Bana Reis'i vursanıza.
Vurayım abi. Nerede oynuyor?
Tam Raze nerede oynuyor?
Ha, mid burası.
Mid, top mid'den baksanıza, ben short'u vuracağım buradan AWP ile.
Aa burada. Yarrak vurur.
Short'ta AWP in koyuyor Jet. Mid'de Raze oynuyor.
Sıkıntı yok.
Oraya bomba atıyor bu arada, dikkat et.
B'de Sage oynuyor. B'de Sage'de Brimstone oynuyor. A'da da Cypher oynuyor tek başına.
Aldık aldık bak.
Bu ne oğlum, adam iki tane attı ya. Kanka o sıkıntı ora biraz.
Benden hızlı mı aim koyuyor Jet?
Orası sıkıntı biraz.
Benden hızlı mı koyuyor aim'i?
Evet kanka.
Evet aynen.
Sikim ya. Ben aynı anda koyuyoruz sandım.
İki mid var.
Allah Allah.
Oğlum Lesta Leven daha da Bündüta diyor bende.
Yarrağı yedik.
Aha ananı sikim ne oluyor ya?
Of of. Baba satıyoruz maçı beyler ya. Satıyoruz ya.
Takım toparlan, kendine gel.
Bizim bence seri oynamamız lazım ya.
Tamam oynayalım seri ya.
Bak. Pingliyorum. Adam şöyle smoke şey atıyor. O çocuğun adı ne? Bir yere kuruyor ya.
Ben öldüreceğim onu.
Bacanağın bir tane şuraya, bacanağın bir tane şuraya, bir tane de buraya smoke atsın.
Ulti atacağım.
Ben önden deşler girerim direkt.
Burası. Burası. Burası.
Nerelere atacağız ya?
Burası. Burası.
Koşuyorum direkt ha.
Koş koş.
Senin ananı
Senin
Ya baba adam bana da
sikeyim.
ananı sikeyim ben be.
vurdu. Şaka mı amına koyayım ya. Adam site'da. Abi oha.
Amına koyduğumun jeti ya.
Hissetti ya adam. Hissetti amına koyayım. Çık.
Aldınız bu eli. Aldınız bu eli.
Biri site, biri heaven. Herhal heaven var bir tane.
Orada yeşilin arkasına.
Flick shot'a bak oha.
Abi adamın gelesi tuttu ya.
Reis öldürdü beni. Beni Reis öldürdü.
Bacanak atsana. Ben sana atayım. Spectre. Sen zaten şey alıyorsun ya.
Ya bana atacağını neredesin?
<laughs> Oğlum atsaydın ya kendini alacağına.
Ha orada mı?
Aynen. Ne alayım sana? Al.
Ben lan o ne? Ha o da olur.
Kendin istedin oğlum.
Ben yanlışlıkla Odin istedim sandım da bu daha iyi.
Ya chat ben E basmaya alışkın değilim. Ben de oyun Q ve
Biri
Odin dedim ya.
şeyden oluşuyor.
demir atacak büyük ihtimalle ya.
Sol klik.
Oğlum hadi yeneriz ya. Ta oyna lan biraz.
Çok şanssızım ya.
Çok iyi oğlum. Helal.
B'de şey var. Taramalı taramasyon.
Okey okey. Sıkıntı yok. Yavaşlatın oyunu. Acelemiz yok. Var be bir tane.
Ya nasıl geldi bu adam ya?
Ya abi Haven geldi bana da ya.
Yapma be oğlum ya.
Bana da Haven geldi.
Yapma be oğlum ya.
Yok adama.
NT NT.
Ya.
Nette nette.
İkisi aynı anda gidiyor ya bir de.
Birinizi alırım.
Elimiz kolumuz bağlandı ya.
Yok iste benden bacanak.
İstedim.
Ne paran kaldı?
Spectre'i atarım sana.
Bir.
Bu lavuk tararken ben bir uçacağım şuna bakayım nasıl oluyor.
Ya gel B'ye hızlı girelim. Bir şey yapamıyorlar. Gel ya.
Tamam.
Hep B'yi şey yapıyorlar, salıyorlar. B'ye gireriz abi.
Bak şimdi buradan cross koymuş olacak AWP'li Jet.
Aga kör oldum.
Ananı sikim yanıyorum.
Aa!
Sıkma.
Duvara.
Gel gidelim ya. Gel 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 gidelim gel.
İki kişiler burada.
Shine eli al, eli al Shine.
Gel pazara. Pazara gel kanka.
İmmo adamsın Goldelo'dayız Shine.
Pazardan pikler abi.
3 kişi vuracaksın.
A boş.
Bekle.
A boş.
Bu arada adam B'den açılıyordu sanırım ha.
Tamam git A'ya, git A'ya, git A'ya, git A'ya.
Yanlış duymadıysam.
Kapıyı kapatıyorum.
Okey.
Sage'i kaldırdı şeyden.
Helal.
O da. Odin'i var.
65, 65.
Şahin hadi lan.
<clears throat>
Dök bizi sokaklara. Buradan dönsün maç. Ne oluyor ama?
Helal.
Helal.
Helal lan sana.
Odin'i alsana bacana. Ya da alma abi.
Yo alma alma.
Nice.
Şahin bana atsana hadi. Hadi teşekkürler.
Hadi lan hadi Cyber oyna lan biraz kardeşim lan.
Beni Reis vuruyor.
Ultim var, yine B'ye girelim mi?
Beni Reis vuruyor.
Olur.
Olur abi.
Ya da A mı girsek hızlı?
Bacanak. Smoke'ları biraz seri atman lazım şeyse.
Siktir et siktir et.
Ulti ile B gireceksek.
Şeye girelim.
A'ya dönemeyiz herhalde şu an. 10 saniye var.
Ama oluyor. Duvara hemen kırmak lazım.
Gel midi aldırayım sana Jet.
Kırarız kırarız, ben ateş ederim.
Gel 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 midi aldırayım sana. Gel.
Kör atacağım, vursanıza şunu.
Çok zor ya.
Gel.
AWP var ya şeyde, short'ta.
Kör atacağım kör.
Tamam amına koyayım, giriyorum B'ye.
Bak lavuk tarıyor zaten.
Var birim burada. Şey var, birim var.
Aa 114 vurdum. Hadi lan ben de gelin.
Sage de burada. Sage de burada.
Oğlum adam ölecek.
Adam abi. Bu nasıl herhal ulti açıyor? Bu nasıl herhal ulti açıyor?
Helal. Birine 114.
Jet anasını s**ti oyunun ya. Jet var ya anasını s**ti oyunun ya.
2 CT, biri 114 site.
Ya!
Abi.
Jet götümüzden kan aldı.
Var ya. Ulan Şahin benle beraber girsen adamı 114 vurdum.
Ben sattım ya.
Kessiz herifi gireceğiz sayda.
Ben aşırı tilt oldum.
Droneluyordum tam.
Oğlum niye
Aa, sen
Her el Raze'i vurmaya çalıştım.
drone'luyorsun? Drone'lamana gerek
işte.
Oğlum sen